Dostlarım merhaba. Geçen hafta hastalarımdan biri kendisinden beş yaş küçük olan kardeşine erken bunama teşhisi konulduğunu söyledi. Hayretler içindeyim dedi. Kendisine çok iyi bakardı. Her gün yürüyüşünü yapardı. Salatasını yerdi. Akşamları üç dört ceviz yerdi. Nasıl oldu bu iş anlamadım dedi.
Dostlarım, her gün bir tabak salata veya ceviz yemek, yürüyüş yapmak kendine iyi bakmak değildir.
Hayvansal besinleri tam olarak kesmediğiniz sürece, yağı ve şekeri azaltmadığınız sürece istediğiniz kadar salata yiyin, meyve yiyin, yürüyüş yapın, kalp krizi, şeker hastalığı, yüksek tansiyon gibi kronik hastalıklara olan riskinizi azaltamazsınız. Etin yanında yediğiniz salata sizi kurtarmaz. Bugün size hangi besin maddelerinin beynimizi olumsuz etkilediğini, Alzheimer, felç, erken bunama gibi rahatsızlıklara özellikle nelerin sebep olduğunu ve beynimizin ileri yaşlarda da sağlıklı, sıhhatli kalması için neler yapmamız, neler yememiz gerektiğinden bahsedeceğim. Dostlarım, sigara içmek ve aşırı alkol tüketimi erken bunama riskini yüzde otuz oranında artırır. Aynı şekilde tansiyon yüksekliği olanlarda ve kilosu fazla olanlarda da erken bunama riski artar. Şeker hastalığı, şeker ilaçları kullanılsa bile bunama riskinin artmasına neden olur. Hareketsiz bir yaşam sürüyorsanız, kulaklarınız iyi işitmiyorsa, arkadaşlarınız, bir sosyal çevreniz yoksa erken bunama her an kapınızı çalabilir. Depresyon geçirmek, uzun süre antidepresan ilaç kullanmak, sık kullanılan uyku ilaçları, bazı Parkinson ve epilepsi ilaçları, antikolinerjik içeren astım ve koah ilaçları da erken bunama riskini artırır. Orta yaşlardasınız, anne babanız veya amcanızda, teyzenizde, her neyse bir akrabanızda erken bunama oldu ve siz de acaba bende de ileride erken bunama olur mu diye merak ediyorsunuz. Basit bir kan testi yaptırıp birkaç parametreye bakarak erken bunama riskiniz olup olmadığını anlayabilirsiniz. Bu dört tetkik yaşlılık yıllarınızda beyninizin ne durumda olacağına dair kaba bir fikir verebilir. Hemoglobin A bir C dediğimiz kan tetkiki gizli veya aşikar şeker hastası olup olmadığınızı, kan şekerinizi kontrol altında olup olmadığını gösterir. İkinci sırada kolesterol var. Orta yaşlarda kolesterolünüz ne kadar yüksekse gelecekte bunama ve Alzheimer hastası olma riskiniz o kadar artar. Dostlarım, daha önce de söyledim, bir insanın gerçek yaşı damarlarının yaşıdır. Damarlarınız kolesterol plaklarıyla ne kadar tıkalıysa yalnız kalp krizi değil, gelecekte erken bunama riskiniz de o kadar artar. Beyin damarlarımız aynı kalp damarlarında olduğu gibi sigara, doymuş yağ, yüksek kolesterol, şeker ve tansiyon yüksekliği gibi risk faktörlerinin etkisiyle zamanla sertleşir ve daralır. Bakın burada üst kısımda sağlıklı damarların resmini görüyorsunuz.
Alt sıradakiler erken bunama görülen hastaların beyin damarlarından alınan kesitler. Kolesterol yüksü aterosklerotik plakların damarları nasıl daralttığını görüyorsunuz. on üç bin beş yüz yetmiş bir kişinin yirmi yıl takip edildiği bir çalışma, günde bir bardak süt içmenin ileri yaşlarda zihinsel fonksiyonları yüzde on oranında gerilettiğini göstermiştir. Benzer şekilde Chicago Sağlık ve Yaşlılık Araştırması, süt ve süt ürünlerini tüketenlerde Alzheimer hastalığı riskinin iki misli arttığını göstermektedir. on farklı ülkede değişik beslenme şekillerini kıyaslayan bir çalışmada kırmızı eti fazla tüketen zengin Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da bunama vakalarının daha çok olduğu görülmüştür. Ağırlıklı olarak pirinç ve yosun yiyen Japon ülkelerinde insanların çok uzun yaşadığını ve bunamanın çok az görüldüğünü hepiniz duymuşsunuzdur. Buna karşılık Japonya'dan Amerika'ya göç ettikten sonra et yemeye ve süt ürünleri tüketmeye başlayan Japonlarda bunama ve Alzheimer sıklığı artmaktadır. Dostlarım, işlenmiş et ürünleri, salam, sucuk, sosis gibi ürünler çok daha tehlikelidir. Günde düzenli olarak çok az, yirmi gram kadar, diyelim her sabah kahvaltıda sucuk yiyorsunuz. yirmi gram kadar işlenmiş et ürünü yemek gelecekte bunama, Alzheimer hastası olma riskinizi yüzde kırk dört oranında artırır. Bakın burada bir çalışma daha gösteriyorum size. Haftada dört porsiyondan fazla et yemek Alzheimer olma riskini üç misli artırıyor. Şimdi gelelim bunama, Alzheimer, felç riskini azaltmak için ne yapmamız gerektiğine. Dostlarım, beynimizin yaşlandığını geciktirmek, bakın engellemek demiyorum. Çünkü ne yaparsak yapalım beynimiz yaşlandıkça, yaş aldıkça bir miktar gerileyecektir. Ama bu gerilemeyi yavaşlatmak kısmen de olsa elimizdedir. Bu resimde beynin tabanındaki kırmızı bölge, öğrenme, hafıza ve aynı zamanda duygularımızdan sorumlu olan hipokampus bölgesidir. Eskiden beyin hücrelerimizin yaşlandıkça öldüğünü ve yeni beyin hücreleri oluşmadığını düşünürdük. Son çalışmalar erişkin bir insanın hipokampusunda her gün yaklaşık yedi yüz adet yeni sinir hücresi oluştuğunu gösteriyor. Yani beynimiz bir yandan yaşlanırken bir yandan yenileniyor. Beynimizde yeni hücreler oluşturmanın yollarından birisi beyni çalıştırmaktır. Beyni çalıştırmak yeni şeyler öğrenmekle olur. Bakın, pazunuzu güçlendirmek istiyorsanız kol kaslarınızı çalıştırmanız gerekir. Beyin de aynı böyledir. Çalıştıkça, işledikçe güçlenir ve yeni hücreler oluşur. Bu yüzden aktif, işini bırakmayan, erken emekli olmayan beyinler daha uzun süre sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam ederler.
Bulmaca çözmekten bahsetmiyorum. Yeni bir lisan öğrenmek, elli altmış yaşlarında açık öğretim fakültesine kaydolmak, sınavlara girmek beynimizi çalıştırır.
İkinci olarak beynimizin sağlığı için uyku çok önemlidir. sekiz saatlik dinlendirici bir uyku yeni beyin hücreleri oluşumunu hızlandırır. Ve son olarak bilimsel çalışmalar kalori kısıtlaması yapmanın, az yemenin de yeni beyin hücreleri oluşumunu stimüle ettiğini gösteriyor. Şeker ve kolesterol yüksekliğinin erken bunama riskini artırdığını söylemiştim. Benzer şekilde ürik asit seviyesi yüksek olan kişilerde demans riskinin arttığı gösterilmiştir. Ne kadar çok et, yumurta, peynir yerseniz homosistein seviyeniz o kadar artar. Homosistein seviyesi yükseldikçe demans riski de artar. Hayvansal besinleri kesip kara lahana başta olmak üzere koyu yeşil yapraklı besinleri yediğinizde hiç ilaç kullanmadan homosistein seviyeniz bir haftada yaklaşık yüzde yirmi oranında düşer. B on iki vitamin eksikliği ise homosistein seviyesinin yükselmesine neden olur. Bu yüzden veganların hiçbir şikayetleri olmasa dahi düzenli olarak haftada iki kez B on iki vitamini dil altı emilen tabletlerden kullanmaları gerekir. Dostlarım, bitkisel besinlerin beyin üzerindeki olumlu etkisini gösteren pek çok çalışma var elimizde. Dağ yemişleri, çilek, böğürtlen, blueberry, havuç ve demin söylediğim gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler, tüm meyveler bu gruba giriyor. Şimdi size binlerce yıl eskiye giden bir sır vereceğim. Shakespeare'in ünlü eseri Hamlet'te bir besin maddesinin hatırlamayı kolaylaştırdığı, zihni berraklaştırdığından bahseder. Bu besin maddesi biberiyedir. Yakın zamanda yapılan bir çalışma, biberiye esansı koklamanın zihinsel fonksiyonları güçlendirdiğini göstermiştir. Bir başka araştırmada yetmiş beş yaş üzerindeki kişilere günde yarım çay kaşığı öğütülmüş biberiye verildiğinde hatırlama gücünün arttığı görülmüştür. Biberiye tozu bulmak oldukça zor, ancak aktarlarda kurutulmuş biberiye satılıyor. Eğer zihinsel fonksiyonlarınızda bir gerileme olduğundan şüpheleniyorsanız veya daha sağlıklı gelecekte bir beyine sahip olmak istiyorsanız bu alışkanlığı edinebilirsiniz. Her gün bir tatlı kaşığı kadar biberiye kurutu, kurutulmuş biberiyeyi bir şekilde salataların, yemeklerin üzerine serpiştirerek yiyebilirsiniz. Fazla tüketmenin fazla bir ekstradan faydası olmadığını e, bu arada belirteyim. Bir tatlı kaşığını aşmayın. Dostlarım, beyin için faydalı olduğu bilimsel olarak ispat edilen besinlerden birisi de üzümdür. Hafif derecede unutkanlıktan şikayet eden hastaların üzüm suyunu ve kuru üzümü ihmal etmemelerini tavsiye ederim. Yapılan bir araştırma, test öncesi bir bardak kara üzüm şurubu içen gençlerin test sırasında daha başarılı olduğunu göstermiştir.
Bir başka çalışmada erken dönem Alzheimer hastalarına altı ay süreyle dondurulmuş ve öğütülmüş üzüm verildikten sonra tomografi ile beyin fonksiyonları incelenmiş ve üzüm tozu alanlarda beyin fonksiyonlardaki kötüye gidişin yavaşladığı gösterilmiştir. Şimdi siz sormadan hemen ben söyleyeyim. Şarap üzüm suyundan yapılsa bile beynimiz için faydalı olduğunu söylemek pek doğru değil, mümkün değil. Tabii ki haftada birkaç bardak şarap içmenin herhangi bir mahsuru yoktur. Ancak her gün düzenli olarak şarap almak, alkol almak kanser riskini artırdığı gibi uzun vadede beyin fonksiyonlarını da olumsuz olarak etkileyebilir. Dostlarım, bitkisel beslenme kalbinizden beyninize, böbreklerinizden karaciğerinize, bağırsaklarınıza kadar tüm organlarınızı olumlu etkiler. Eğer vegan olursanız sağlıklı olmanın dışında inek, koyun, tavuk gibi her yıl yüz canlının hayatını kurtarmış olursunuz. Dostlarım, tabii ki bitkiler de canlıdır. Ancak bitkilerin duyguları yoktur. Kendilerine saldıran böceklere, akarlara karşı reaksiyon verirler, tepki verirler. Ancak acı çekmezler. Siz ıspanak veya semizotunu koparırken onlar öleceklerinin farkına varmaz. Bir inek veya koyun gibi sizin elinizden kaçmazlar. Bunun sebebi acı duygularının olmamasıdır. Şehirler arası yolda arabanızla şöyle hızla giderken yolda bir yeşillik, bir ıspanak gördüğünüzde yolunuzu değiştirmezsiniz. Buna karşılık bir kaplumbağa gördüğünüzde hemen frene basar veyahut da yolunuzu değiştirirsiniz. Neden? Çünkü kaplumbağanın ıspanaktan, yeşillikten farklı olarak acı çektiğini bilirsiniz. Sevgili gençler, daha iyi bir gelecek için yüksek tahsil yapabilir, birkaç lisan öğrenebilir. Neticede çok çok da zengin olabilirsiniz. Ancak sakın şunu unutmayın. Sağlık olmadan bunların hiçbir kıymeti yoktur. Ve kendi sağlığınız için, çocuklarınız için, aileniz için, tüm sevdikleriniz için, arılar, gökyüzündeki kuşlar, denizdeki balıklar, dağdaki ayılar, kurtlar için, tüm dünya için, çevreyi korumak için hayat boyu yapabileceğiniz en iyi şey vegan olmaktır.